Hoş geldin yar yüreğime, sefalar getirdin bize. Haydi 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 haydi. Hoş geldiniz kanalıma. Meş getirdiniz arkadaşlar. Tuğba gene çıldırdı, delirdi. Deli arkadaşınız geldi. Hadi kızlar videoya. Ne yapacağız? Belli mi ne yapacağımız? Size muhteşem tekniklerimle saç boyası göstereceğim. Hoş geldin yar yüreğime, sefalar getirdin. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. Dır, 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 dır. Deli Tuğba geldi. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bugün muhteşem enerjimle saç boyası yapacağız. Dibimiz geldi. Sabahtan beri bugün yılın ilk günü. 1 Ocak. Yeni yılınız kutlu olsun. <laughs> Kendi kendime. Yeni yılınız kutlu olsun inşallah 2002. Hepimize muhteşem sağlık, sıhhat, mutluluk, bol kazanç. Gönlümüzde ne varsa, sevdiği varsa insanlar sevdiğine kavuşsun. Para isteyen varsa parasına kavuşsun. İş isteyen varsa işine kavuşsun. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Yeni yılda inşallah şu virüs belasından da kurtulursak çok iyi olacak. Bu yıl yeni yılın ilk günü olduğu için Tuğba ablanız erindi, erindi, erindi. Dip boyası yapacağım. Sabahtan beri 1 saat sonra, 2 saat sonra, 3 saat sonra akşam oldu. <laughs> Akşam oldu arkadaşlar, akşam oldu. Ama saatin zamanın önemi yok. Ne olmuş yani? Akşam olur, sabah olur. Hiç fark etmez. Şimdi diyeceksin ki Tuğba abla çok merak ediyorum, ne renk boyayacaksın? Saçlarımızı biraz koyulaştıracağım. Birkaç tane renk sıktım içine. Sürpriz olsun. Sürpriz olsun. Söylemiyorum. Söylemiyorum çünkü söylediğim zaman tenzih ediyorum, birkaç kişi oradan yorum yazıyorlar. Tuğba Hanım dipleriniz koyu oldu. Ben bilmem ne kanalında gördüm. O açıyordu bilmem ne, onu izlemenizi tavsiye ederim. Ya senin tavsiyene ihtiyacım yok arkadaşım. 25 yıllık kuaför var karşında. Bilmiyor muyum ben açmadan boyandığını? Ben size tek boyayla açmadan nasıl boyayabilirsiniz onu gösteriyorum. O kişi gelsin beni izlesin. Benim kanalıma da abone olsun bu arada. <laughs> Tenzih ediyorum birkaç kişi. Şimdi o bizim abonelerimizden değil tabii. Abonelerimizi çoğaltalım arkadaşlar. Sorun değil. Açık. Yani açık bir insanım ben. Kötü yoruma da açığım. İyi yorumlara da açarım. Onları da seviyoruz. Sorun yok. Şimdi şöyle bir şey var. Ders, kuaförlük dersi veriyorum şimdi. Şimdi saç dibi açılmadan boya yapılmaz mı? Bu benim zevkim. Bu benim tercihim. Yani herkes aynı birbirine benzemek zorunda mı? Yani hepimiz dibimizi açmak zorunda mıyız L'Oreal'le? Yok, öyle bir kural yok. Yani aynı boyayla saçının dibini de boyarsın, saçının ucunu da boyarsın. Tabii ki renk farkı çıkabilir. Niye? Ombre niye yapıyoruz o zaman dibi farklı, ucu farklı? Bu sorunun cevabını da alabilir miyim? Alta yorumlara yazın. Hani diyoruz ya, hani dibi farklı, ucu farklı. Ombre niye yaptırıyorsunuz? Ya. Tuğba ablanızdan öğrenin. Öğrenecek çok şey var. 25 yıllık deneyimi size aktarıyorum. Kuaförlük bilgilerimi. Evet arkadaşlar, çok konuştum. Videomuza geçelim bir an önce. Saçlarımızı boyayalım. Bakın Tuğba ablanız 2 dakika nasıl saçlarını boyayacak. Hadi arkadaşlar, sizleri seviyorum. Enerjimizle 2022'ye jilet gibi giriyoruz. Bomba gibi giriyoruz. Bakım yaparaktan. Kendi saçlarımızı kendimiz boyayacağız. Hadi bir an önce başlayalım.
Sizleri seviyorum. Ay yorumları tek tek okuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten de bu samimiyet yani karşılıklı. Geçiyor. Bana da geçiyor sizin enerjiniz. Sizin enerjinizle ben daha çok enerji alıyorum. Sizden alıyorum o elektriği. Pat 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 bomba gibi. Bomba gibi geldim size. Özledim ya. Sizleri özledim ya. Arkadaşlar yorum yazın. Oldu olmadı. Ya saçmalayalım. Saçmalayalım. Saçmalamazsan zaman geçmez. Konuş. Konuşaraktan. Konuşalım. Anlaşalım. Kendimizi nasıl mutlu hissediyorsak öyle yapalım. Dip boyam geldi. Bayağıdır yapmıyordum. Nereden baksan 2 aylık var. 2 aydır. Sen nasıl yapıyorsun dip boyanı? Tabii ki fön çektiğim zaman diyorlar ki Tuba Hanım saçlarınızı yeni mi boyadınız? Kız diyorum bak bak dibime bak. <laughs> Hemen diyorum ki gel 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 bak dibime bak. Fön çektiğim zaman dümdüz oluyor. Diyorlar ki Tuba Hanım saçlarınız çok güzel duruyor, çok kaliteli duruyor. Ne yaptınız? Düz fön çektiğim zaman diyorlar ki ay çok güzel olmuş. Yeni mi yaptınız? Kız diyor ki dibime baksana nereden baksan 2 aydır boyamıyorum. Bakın 2 aydır boyamıyorum. Hoş geldin yar yüreğime sefalar getirdin. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. Umurumuzda mı el alem ne derse desin. Benim hiç umurumda değil. Bu dünyada kendimden başka kimseyi takmıyorum. Hiç kimseyi. Ben şimdi insanlar kendini sevecek ya. Yani mutlu olduğun zaman da olur, mutsuz zamanların da olur. Ama kendini sevmek bambaşka bir şey. Kendine barışık olacaksın. Güzel, güzel dereceli bir şeydir. Ben kendimi güzel bulsam ne, bulmasam ne? Şimdi diyorlar ki Tuba Hanım kaç yaşındasınız? Ben diyorum ki kaç gösteriyorum? İşte şu diyorlar. Diyorum ki büyük de söylesen hiç alınmam, küçük de söylesen alınmam. Çünkü ben o kadar takıntılı bir insan değilim. Bir şey olduğu zaman şey yapmayın, takıntı yapmayın arkadaşlar. Aa bir yaş büyük söyledi, 3 yaş büyük söyledi, 2 yaş yaptı. Kendine barışık olacaksın desin. Kendinden büyük insanlar abla diyor mesela. Desinler, o saygıdır bana göre. Ben ne diyorum? Bizim mesleğimizin vermiş olduğu bir şey var. Ablam, ablam, ablam. Küçüğe de ablam, büyüğe de ablam. Ne olmuş yani <laughs> diyelim. Hadi hayırlı olsun. Bana hayırlı olsun 2022. İnşallah uğurlu olur. İnşallah uğurlu gelir hepimize. Bana da güzel dileklerinizi de bekliyorum. Sizin için de hakkınızda ne varsa hayırlı olsun. Arkadaşlar abone olmayanlar abone olsun kanalıma. Ailemiz daha çok genişlesin, daha çok büyüsün. İzliyorsunuz, farkındayım ama abone olmuyorsunuz. Ailemiz genişlesin arkadaşlar. Tuba ablanızda daha çok videolar var. Daha çok sizlerle video çekeceğiz. Şimdi dip boyası gibi yapacağım. Uçlarına da en son yedireceğim arkadaşlar. Diyeceksin ki Tuba abla ne renk yapıyorsun? Rengi en son göstereceğim. Çünkü yorumlarda okuyorum. Herkes farklı farklı bildirisini okuyor. Tabii ki çoğunlukla beğenenler çok. Teşekkür ediyorum o beğenenlere. Bir iki tane çıkıyor. Bilmem ne videosunu izledim. Saçımın rengini, saçının dibini açmam lazım. Açmıyorum. Allah Allah. Açmadan boyanmaz mı arkadaşım saç dibi? Açmıyorum. Açmayacağım. <laughs> Herkes aynı olmak zorunda ama illa saçımızın dibini açıp sapsarı kullanmak zorunda değiliz. Dibi farklı, ucu farklı da olabilir. Önemli olan saçın dibini açmadan o rengi tutturmak. Saçımızın rengini, dibini açmadan rengimizi tutturmak arkadaşlar. Bakın nasıl boyuyorum. Ense kısmımızı dikkat edin. Bana bakaraktan çok çok kişi bu şekilde öğrendi saç boyamayı. Ben niye yapmayayım diyor. Tek başıma tabii ki.
Bakın. Bakın bakın bakın. Size de göstereyim. Bakın. Görüyor muyum? Arkama bakmıyorum bile. Hadi li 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 li. Haydi li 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 li. Haydi li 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 li. Haydi li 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 yar. Gözüm yükseklerde. Şarkıyı bilmiyorum ya. Ama lilisini biliyorum. Li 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 li. Li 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 li. Evet, dip boyası gibi bu şekilde boyuyoruz. Evet. Akşam oldu bu saatte saç boyuyoruz hep beraber. Boyanın saati yoktur. Sobamızı da yaktık. Bugün de yılbaşının ilk günü. Taze taze size video yayınlayacağım ya. Ya bayatlamış videolar yok. Yılbaşına özel saç boyuyoruz. Haydi bakalım. Yılbaşına güzel girelim diye saçlarımızı boyuyoruz. Arkadaşlar siz de boyayın. Dip boyanız geldiyse Tuba ablanız gibi erinmeyin. Erinmeyin. Şu saatte bu saatte hava soğuk. Aman birazdan boyarım. Bakın hemen karar verdim. Hemen dediysem sabahtan akşama kadar karar verdim. Ve geçtim koltuğa oturdum. Birazdan kaşlarımın rengini de kıracağım. Onu da izleyin. Hoş geldin yar yüreğime sefalar getirdin. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. El alem ne derse desin. Haydi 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 haydi. Maşallah maşallah bugün enerjiyim. Aman. Enerji olmayıp da ne yapacağız? Kimse yok ha yanımda. Kendi kendime siz varsınız, ben varım. Daha iyi, boş ver. Arkadaşlarımı çağıracaktım. Ya, kalabalıkta ne yapacağız, boş verin. Böyle daha iyi, sakin. Çok da kalabalığa gerek yok. İnsan kendini nasıl mutlu hissediyorsa o şekilde yaşamalı. Ben zaten dedikoduyu sevmem. Yani şurada iki laf edelim, iki şey yapalım. Sevmem. Güncel konulardan konuşuruz. Onda da bugün gerek yok. Bugün saç günü. Bugün konuşma günü değil. Bugün kendime ayırdım. Saç günü yapıyorum. Saçlarımıza bakın, kaşlarımıza bakım yapacağız. Oh, mis gibi olacağız. Yılın ilk günü mis gibi olacağız. Size de tavsiye ediyorum. Tuba ablanızın kanalına abone olun. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz görüyorum. İzlenmelerimiz süper. Abonelerimiz az. Aileme teşekkür ediyorum. Çok güzel. Tuba Türer ailesi var. Onlara teşekkür ediyorum. Videolarınız. <laughs> Sizin videolarınızı da izliyorum. Bakıyorum arada. Giriyorum sizin sayfalarınızı da, merak etmeyin. Abone oluyorum ben de. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Cevap veriyorum. İstediğiniz bir şey varsa yorumların altına yazın. Tuba abla ben şunu merak ediyorum. Şu videoyu çeker misin bana? Çekerim. Anında çekerim. Siz isteyin yeter ki. Benim sayfama özel bu. Abla şunu bilmiyoruz. Bunu gösterebilir misin? Hemen. Pratik yolu neyse onu göstereyim size. Hemen. Siz yazın videoları ablacığım. Tuba ablanız gösterir size. Tık.
Tabii ki dikkat edin boya yaparken üstünüze başınıza düşürmeyin. Ben eski bir tişörtümü giydim. Sivit. Eski olduğu için sorun yok. Siz düzgün bir şey giyin. Yani boya yapacağınız kıyafetinizi giyinin. Üstünüze örtü alabilirsiniz. Öyle işte. Tek renkli dip uç bir boyuyoruz arkadaşlar. Karıştırmayın. Karıştırmayın. Tek renkli boyuyoruz. Dibini açmadan. Herkesin saçı bir olacak diye bir şey yok. O zaman ombre niye yapıyoruz? Uçlar farklı, dipler farklı. Hepimiz sarı. Yani o şeyle illahi açmasan da olur. Oryal'le açmak zorunda değilsin ki. Yani illa Oryal'le açılacak diye bir kaydı yok saç diplerim. Tek renkli nasıl mutlu oluyorsa o şekilde yapacaksın. Oryal bir de saçı yıpratıyor. Çok kullanmanızı tavsiye etmem. O mesela sarı saç kullanıyorsunuz, saçlarınızın uçları kuruyor. Mutlaka bakım yapmanız lazım. Mutlaka saçlarınızın uçlarını kurutmayacaksınız. Bakım videolarım da var, onu da izleyin. Kesim zamanı da geliyor. Saç kesimi de yapacağız sizinle. Erinmezsem diğer videolarda. Bir dahaki videomu, erinmezsem eğer bir dahaki videomu saç kesimi videosu yapalım. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Gözüm yükseklerde. Şarkıyı bilmiyorum, şarkı söylemeye kalkıyorum. Sesim de güzel olsa bari. Sen gittin, hayallerim yarım kaldı, sen gittin. Umudumu eller aldı, sen gittin. Bu canımı, yüreğimi, beni benden aldın, sen gittin. Hemen arabeksi bağladık. Hayallerim yarım kaldı, sen gittin. Umutlarımı eller aldı, sen gittin. <laughs> Yüreğimi, bu canımı, beni benden aldın. Tiyatrocuyum aynı zamanda arkadaşlar. Videolarımda gördünüz mü bilmiyorum, izleyenler vardır. Ağlayabilirim de anında. Sen gittin derken <laughs> hıngır hıngır. Klip çekeyim size. Sen gittin, hayallerim. Sen gittin. Bu yüreğimi, canımı, beni benden aldın. Sen gittin. Hayallerim yarım kaldı. Sen gittin. Ajitasyon yapma ya. Uf, hemen arabeske bağlama. Ben neşeli şeyleri daha çok seviyorum. Eskiden çok dinlerdik de. Lili lili güzel. Boş ver. Kendime zaman geçiriyorum. Belki siz sıkılmış olabilirsiniz ama. Kendi kendime zaman geçiriyorum. Eğleniyorum ben, siz bana bakmayın.
Lay lay lay. Lay lay lay. Siz bana bakmayın derken bana bakın. Nasıl boyadığıma bakın. Onun haricindeki konuşmalarıma bakmayın. Konuşmalarıma bakmayın siz. Siz bana bakın. Nasıl boyuyorum? Tek tek tek. Bak arkamı görmüyorum bile. Ha? Bakın. Bak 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 bak. Arkamı görmüyorum. Bakın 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 bakın. Evet. Görmüyorum. Arkamı görmeden saçlarımı boyuyorum arkadaşlar. Evet. Uçlarına da en son yedireceğim artan boyamı. Siz de bana bakaraktan saçlarınızı boyayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar arkadaşlar abonelerimiz olalım. Kanalımız daha çok büyüsün. Kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Tuba Türer kanalını. Ailemiz daha genişlesin. Daha büyüsün. Daha size ciciler çekeceğim. Daha farklı videolarım da olacak. Bak gelecek bölüm abone olmazsan Tuba ablan saçına, bu deli Tuba abla. Saçını nasıl kesecek göremeyeceksin mesela. Tuba ablanı izlemek istiyorsan kanalıma abone ol. Abone tuşuna bas. Abone ol. Çılgın ablanı izleyemezsin. Orada da güzel bir sürprizim var size. Sen gittin. Hani sen gittiğine bağladık gene. Ne oldu şimdi? Yani duygusal gidersen duygusal oluyor. Hareketliye gidersen hareketli oluyor. Modun ona göre değişiyor bence. Sen gittin, sen gittin dedik. Aha moralimiz bozuldu. Ne yapacağız şimdi? Sen gittin, sen gittin. E gittiyse gitti, ne yapalım? Giderse gitsin. <laughs> Gidenin yolu açık olsun. Hareketli ne var? Ne söyleyebiliriz? Ya sesim güzel diye karga sesimle konuşuyorum. Ha, güzel oldu ha bak. Karga sesimle şarkı söylüyorum, sıktıysam affola. Ha, maksat şurada kız kıza eğleniyoruz. Lay lay lay, la lay lay lay. Şarkı düşünüyorum. Şarkı düşünme Tuba. Sus Tuba. İçinizden biliyorum. Sus Tuba. Konuşma Tuba. Şarkı söyleme diyen var tabii ki. Ne yapayım ya? Şimdi ben de zaman geçiriyorum ha. Zaman geçmiyor. Şimdi saç uçlarımıza yedireceğiz. Tuba abla nasıl yedireceksin? Bakın bakın saçlarımızın uçlarını boyamadık. Nasıl yedireceğiz biliyor musunuz? Şöyle ayırıyoruz. Ayırıyoruz arkadaşlar şöyle. Kalanını şu şekilde tarağımızla tarıyoruz hafif. Açıyoruz aralarına boya girecek şekilde. Zaten ister istemez boya girdiği için dolaşıyor saçlarımız. Numnes çeker gibi uçlarına yediriyoruz. Evet. Lay lay lay. Lay lay lay. Aman ben kendimi seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Bu dünyada sizden başka kimse hiç kimse değerli değil. Benden başka, yani şöyle düşünürsek her şey boş. Yarın bir gün o çocuk da boş olacak, anne baba her şey boş olacak. Kendinizi sevin, kendinize değer verin, kendi sağlığınızı kendiniz koruyun. Her şeyinize kendiniz bakın. Her şey boş çünkü.
Siz kendiniz canınız yansa siz bilirsiniz canınızın yandığını. Şimdi karşı taraf nasıl bilsin? Onu ben de bilemem. Birinin canı yansa ben onun kadar hissedemem ki. Onun için kendi sağlığımıza kendimiz bakacağız. Her şeyimize kendimiz bakacağız. Kendimizi seveceğiz. En önemlisi bu. Yani eğer kafaya bir şey takarsan hastalanırsın. Sen gittin. Sen git. Sen git artık. Sen git. Taktım ben kafaya, sen gittin. Haydi li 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 li'yi unuttuk. Hadi li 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 li. Haydi li. Girişi haydi li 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 ile başlattık. Çıkışı da sen gittinle bitiriyoruz. Allah yardım etsin. Hiç iyi değiliz. Evet arkadaşlar, saçlarımızı boyuyoruz. Dibimizi boyadık. Kalanını da uçlarına sürüyoruz. Luminex çeker gibi. Siz de bizim videomuzu izleyerekten saçlarınıza boya yapabilirsiniz. Allah. İster istemez dolaşır saçlarınız. Çünkü boya yaptık. Karışıyor orada. Evet, şu şekilde uçlarına doğru yedirin arkadaşlar. Az kaldı. Az kaldı. Evet. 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 Az kaldı. Saçlarımızı boyuyoruz. Evet. Evet. Kameraman. Kameraman. Ne zor şartlarda çekiyorum inanın. Bilseniz görseniz. Tuğba dersiniz. Lay lay lay. La lay lay lay. La lay lay lay. Lay lay lay. La lay lay ram. La lay lay ram. Ray ray ram. Ray ray ray. Ray ray ray. Ray ray ram. Ray ray ram. Yok. Gerçekten de karar verdim. Nasıl başlarsan öyle gidiyor. Lili Lili'den sen gittiğime döndüm. Ne oldu? Yani bu Arabesk bizi resmen ele geçirdi. Bu Arabesk'e düşkün olanlar gerçekten çıkamıyor işin içinden. Sen gittin dedik. Sen gittinle devam ediyoruz. Sen gittin. Hayallerim yarım kaldı. Sen gittin. Yüreğimi yerler aldı. Sen gittin. Bu canımı, yüreğimi, beni benden aldın. Sen gittin. Hayallerim yarım kaldı. Sen gittin. Umutlarımı eller aldı. Arkadaşlar boyam arttı. Artan boyalarımı daha devam ediyorum sürmeye. Boşa gitmesin, siz de sürün. Artan boyalarınızı. Evet. Sonra friksiyon şeklinde karıştıracağız. Sonra kaşlarımıza süreceğiz. Kaşlarımın rengini de biraz kıracağım. Aynı boyadan kullanabilirsiniz. Farklı bir boya hazırlamanıza gerek yok kaşlarınıza da. Hı. Bakın saç uçlarımıza da sürüyoruz iyice. Bol bol. Bol bol sürün. Bol bol. Evet.
Bol bol saçlarımıza sürüyoruz. Biraz fazla hazırlamışız boyayı. Boyayı fazla hazırlayınca bu şekilde bol bol yedirin. O sizin saçınıza kalmış yani. Saçlarınız gürse 2-3 tüp de gider. 4-5 tüp de gider. Ben 2-3 tane renk karıştırdığım için biraz koyulaştıracağım saçımı. Aha söyledim. Biraz koyulaştıracağım saçımın rengini. Saçımın rengini kıracağım. Ay ne kadar çirkin olduk ya bak. Lay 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 lay. Lay lay lam lay lay lam. Lay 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 lay. Tamam. Şimdi Tuba abla kaşımızın rengini nasıl değiştirebiliriz? Videomuza geldik. 2 dakika bekleyin, geliyorum. 2 dakika bekleyin. Şimdi boyamızı artan boyamızdan alıyoruz. Size daha yakın olayım. Kameraya bakaraktan kaş boyayacağım. Eldivenimi de çıkarttım ama. Bakın arkadaşlar şu şekilde artan boyalarımdan sürüyorum. Kaşlarımın rengini açacağım biraz. Solduracağım. Koyu olduğu için bakın koyu. Biraz rengini kıracağız. Bakın. Cadılara benziyoruz şu anda bakın. Bakın bakın bakın. Kapıda araba duruyor. Arabaya bakın. <laughs> Nasıl olduk? Kaşımızın rengini açıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Devam. Devam. Kaşımızın rengini açalım. Hop. Diyebilirsiniz derim boya tutuyor diyebilirsiniz. Ben fazla bekletmeyeceğim. O deri boya tutasıya kadar zaten ben silmiş olurum. Siz vazelin sürün. Yani kaşın etrafına vazelin sürün. O şekilde çıkartabilirsiniz. Ekstradan boya oldu diyelim cildiniz. Benimkisi çok koyu olmadığı için boya olmaz. Tiyo veriyor Tuba ablanız. Kaçırmayın ha, sonuna kadar videomuzu izleyin. Sigara içen varsa sigara külü limon kolonyasıyla pamuğa dökün. Kenarlarına hemen geçer. Yani çok basit yöntemlerle evde bulunan malzemelerle arkadaşlar boyalarınızı silebilirsiniz. Boya silicisine gerek yok. Evdeki malzemelerinizi kullanabilirsiniz. Bazen ben de aynı şekilde yapıyorum. Limon kolonyası. Bulursam ben sigara içmiyorum. Sigara içen biri varsa o anda alıyorum, siliyorum. Çok koyu yapmadığım için benimkisi boya tutmayacak arkadaşlar. Saçımı yıkayacağım. Yıkadıktan sonra hokus pokus yapacağım size. Evet arkadaşlar ben geldim. Bakın saçlarım nasıl oldu? Bakın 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 bakın. <laughs> Bakın saçımın rengine. Bakın bakın bakın. Saç diplerime, saç uçlarıma. Nasıl oldu kızlar? Kızlar dediğim kadara var mıymış? Bakın. Dibine ucuna bakın iyicene. Saç rengimizi değiştirdik şekerim. Evet gördüğünüz gibi.
Saç rengimizi değiştirdik. Soldurduk biraz. Tuğba ablanız bunu da yaptı. Niye? Tek renkle yaptık. Kötü mü oldu? Bakın. Bakın. Dibine bakın. Ucuna bakın. Çok güzel oldu saçımızın rengi. Bakın bakın. Siz de bana bakarak da saçlarınızı boyayabilirsiniz. Kaşımızın rengini de açtık biraz. Ya gördünüz mü? Dibine bakın dibine. Gördünüz mü nasıl ışıl ışıl? Nasıl canlı. Bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar. Saçlarımızı boyadık. Siz de bana bakaraktan saçlarınızı boyayabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Kanalımız büyüsün, kocaman olsun. Ailemiz gittikçe büyüyor zaten. Tuğba ablanızdan öğreneceğiniz çok şey var. Alta da yazacağım hangi renkler kullandığımı. Şaka yaptım tabii ki videonun sonunda. <laughs> Hemen oradan bakaraktan siz de saçlarınızın rengini boyayabilirsiniz. Hem dip boyası hem uçlarını boyamış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel olduk. Nasıl olduk? Harika olduk. <laughs> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.